Çocuklar diyor ki.
Senin en çok sevdiğin renk hangisi?
Renk mavi. Pembe. Mavi. Gri. Çünkü filler de gri. Kırmızı. Sosis kırmızıdır çünkü. Sosis de kırmızı. Evet. Sarı. Çünkü limonu da seviyorum. Bir de aynı renk olduğu için. Kırmızı. Çünkü eteğimde de kırmızı var. Pembe. Çünkü görünüşü güzel. Mavi. Kırmızı. Koyu pembe. Pembe. Pembe rengi çok seviyorum. Pembe renkler çok güzeldi çünkü. Turuncu. Mavi. Çünkü bazı şeyler var. Pembe. Mavi. Pembe. Çünkü o sevdiğim renk en sevdiğim. Çünkü resimlerde çok iyi boyuyor. Mavi. Mavi. Beyaz. Çünkü pembe yapmamışsın yenge. Pembe yapmamışsın yenge. Açık maviyle koyu mavi. Pembe. Pembe. Mavi. O benim en sevdiğim renk. Yeşil. Çünkü küçükken ben pembe seviyordum, mavi bir de. Büyüyünce yeşil aklıma geldi, yeşil seviyorum. Düşündüm düşündüm aklıma yeşil geldi. Pembe.
Çünkü ben öbür renkleri sevmiyorum.
Peki tatlı bir yiyecek?
Çilek. Pasta. Şeker. Şeker. Tatlı severim. Tatlı. Pasta. Çilekli. Çilek. Tatlı. Tatlı. Dondurma. Tatlı. Kahvaltı. Patates. Tatlı biber. Tatlı. Mandalina. Tatlı. Pilav. Tatlı. Pasta. Tatlı. Tatlı. Şeker. Tatlı.
Acı bir yiyecek söyle.
Acı biber. Acı biber. Biber. Acı biber. Kızartma. Acı. Biber. Biber. Acı biber. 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 Acı biber. Şu. Acı biber. Ağzımı yakar o. Biber. Biber. Mantı. Biber. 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 Biber.
Tadı ekşi olan bir yiyecek söyler misin Hakan bize?
Limon. Limon. Ekşi sevmem, tatlı severim. Ekşi mi limon? Limon. Limon. Nar ekşisi. Limon. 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 Soğan. Limon. İğrenç oluyor ekşi. Mandalina. Limon. Çorba. Turşu. Limon. Ekşiyi sevmem. Pekmez ekşi. Limon. Tamam, şeftali. Limon. Limon. Nar. Limon. Bana turşu geliyor. Aşkı.
Senin en çok sevdiğin yemek hangisi?
Fasulye. Tatlı. Pilav. Et. Sosis. Patates, salatalık, sosis. Dolma. Mantı. Mercimekli çorba. Pilav. Bulgur pilavı. Makarna. Makarna. Fasulye. Pilav. Çorba.
Mercimek. Patates. Pilav. Pilav. Mantar. Kuru fasulye. Makarna. Tarhana çorbası. Makarna. Pilav. Patlıcan. Bütün yemekleri seviyorum. Çocuklar diyor ki.